Herkese merhaba arkadaşlar. Video biraz geç girdi. Buradaki yaptığımız işlemi kısaca bir özetleyeyim isterseniz. Arka bitmiş halini, denge kayışlarını yapıyoruz. Şu şekilde şuradaki açtığımız deliklerin ebatınca bir deri kestik. Bu kestiğimiz deriyi ortadan ikiye açtık. Denge kayışlarına gelecek şekilde yapacağız. Bu buranın. Şu iki tane bağlama noktaları içinde ayrı iki tane denge kayışı kestik. Şimdi bunları yerine monte edeceğiz. Nasıl monte edeceğiz onu da söyleyeyim. Bir tanesini şuradan deleceğiz. Deldikten sonra şu şekilde arkasına sabitleyeceğiz arkadaşlar. Hatta deliğini de açtık şöyle ortadan ikiye. Deliğini de açtık. Evet, şöyle olacak. Evet. Şimdi buradaki amaç şu tokayı böyle sabitlemiş olduk. Bağlamadan, zımbalamadan. Bunda da şuradan deleceğiz. Şu tokayı şuradan arkadan alacağız. Orijinalinde bu şekilde arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi denge kayışlarını boyadık arkadaşlar. Denge kayışlarını boyadıktan sonra geçiriyoruz hızlı bir şekilde. Nasıl geçiriyoruz? Şu alt tarafı iki tane sağlı sollu açık olduğu için açık yaptım ben. Şimdi bunu geçireceğiz. İp iğne yardımıyla yapıyorum bu işi. Siz tel yardımıyla falan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Geçti. Geçti, evet. Burası biraz zorlayabilir arkadaşlar. Burayı zaten deri olduğu için pek geçiremeyebilirsiniz. Ben tel yardımıyla ya da bir pense yardımıyla yapabilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar. Burayı bu şekilde çekeceğiz arkadaşlar. Çekiyoruz. Şimdi burası orta kısım bu şekilde oldu. Şimdi bunu geçirdik. Bunu biraz inceltmemiz lazım arkadaşlar. Ya da şöyle bir ip yardımıyla geçireceksiniz. Önce ipi ucundan ipini geçireceksiniz. Şu şekilde. Başka türlü biraz zor olabilir. Deri dirençli olduğu için. Bakın şu şekilde şöyle. Şöyle. Ondan sonra zaten şuradan çekiyorsunuz. Önemli olan bir ucunu yakaladıktan sonra gerisi gelir. Bakın geldi. Geldi. Zaten şu ipi çekerim artık. Mantığını gördünüz arkadaşlar. Şu şekilde. Sonra bunları zaten biz ayarlayacağız. Şimdilik bu şekilde takıyoruz. Buraları zaten kişiye göre ayarlanıyor. Zaten bu denge kayışların şeyi bu. Güzelliği bu arkadaşlar. Yani kişinin bacak açısına göre, ata bindiği duruma göre ayarlanıyor. Şimdi diğerini yapalım. İkinci kısma geçtik arkadaşlar.
Biraz zor geçtiği için şu şekilde ip yaptım ben. İple geçireceğim. Buralar biraz zor geçiyor diye söylemiştim biraz önce de. Bakın şu şekilde ya da tel de olabilir arkadaşlar. Şu şekilde yaptığınız zaman şöyle zaten bakın çıktı. Ucunu bulduktan sonra zaten gerisi kolay. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu da çıkartıyoruz iğneden. Basit. Şimdi ipimizi çektik. Zaten payımız var. Evet, denge kayışları bu şekilde arkadaşlar. Buraları bağlayacağız. Şimdi hatta bağlayalım. Nasıl olduğunu arkadaşlar netleşsin. Burayı niye bağlıyoruz? Arkadaşlar kişiye özgün olacak. Ayarlamasını sonra yapacağız. Şimdilik şu şekilde bağlayalım. Hani mantığı anlaşılsın. Evet. Zaten orijinalinde de bu şekilde arkadaşlar. Buralar ayarlanıyor. Şu şekilde. Yani bu şu dengede tutuyor burayı ve de bir nevi şu körükle de bağlantılı. Devam ediyoruz. Söylemeyi başlangıçta unutmuş olabiliriz arkadaşlar. Onu belirteyim. Burada da iki delik oluyor. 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 Yani hepsinde ikişer tane göz var, delik var. Bu niye iki tane oldu? Şuradan içten çıkartsaydık bu içten çıktığında bu bükülme eğiliminde olacaktı. Orijinalinde de yok zaten. Bilginiz olsun. Şimdi devam ediyoruz. Evet. Burayı çıkartmak biraz kolay. El girdiği için burada hemen şu şekilde. Zaten diğer kısmını da hemen şuradan açıp üstten veriyoruz. Evet. Şu şekilde olacak. Bakın bu şekilde. Burası tamamlandı arkadaşlar. Şimdi diğer yere geçiyorum. Şimdi diğer tarafa kısma geliyoruz. Tokalarımızı nasıl kullanıyoruz? Onu da gösterelim. Tokalarımız bu şekildeydi. Pirinçten de. Orijinalleri bahsetmiştim videomuzun başında. Şu şekilde bir göz açtık. Orijinallerinde de böyle arkadaşlar. Arkasındaki kopçaya bu böyle giriyor. Girdikten sonra biz perçin falan kullanmıyoruz diye söylemiştik size. Rivet, perçin o tarz şeyler kullanmıyoruz. Basit bir mantık yapmışlar ama çok sağlıklı güzel bir mantık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadan tokayı bu şekilde tutuyor. Orijinallerinde de böyle arkadaşlar. Dediğimiz gibi aslına sadık bir şekilde devam ediyoruz. Ben bunları pirinçten kestirdim. Arkalarına kaynak yaptırdım. Döküm yaptıramıyoruz. Çok pahalı olduğu için ve de günümüz şartlarında biraz sanayide bu tarz şeyleri yaptırmak zor olduğu için. Düğmelerimiz hazır. Bunların üstüne en son gravür işleyebiliriz. O şekilde bir planımız var. Şimdi gelelim buraları delmeye. Delme işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan buraları deleceğiz. Tokalarımızı geçireceğiz. Delindi. Diğer kısmı deliyorum. Şu bize ipucunu veriyor. Biraz daha ortalı deleceğiz. Ve de düğme geldiği zaman ortada bunu kapartacak. Dışına taşmayacak. Dikkat edelim. Hatta hemen şimdi bir tanesini yapalım. Biraz sert olacak. Çünkü Buralar biraz gevşek olmayacak. Aklınızda olsun arkadaşlar. Evet. Şu şekilde arkadaşlar. Deriyi biraz daha şey olacak. Yalnız biz küçük deldik fakat arkasındaki şeyden dolayı yanaklarını biraz açmamız gerekiyor. Bu şekilde biraz açalım yanaklarını. Onu açmayı unuttuk. Yanaklarını biraz açalım arkadaşlar. Düğmeler gireceği için. Burayı da açıyoruz. Evet. Şimdi tekrar deliyoruz. Deldiğimiz yerden geçiriyoruz. Buradaki amaç şuydu. Yanakları açtık. Şu yaptığımız tokanın şuradaki yanaklara girip sabit kalması. Arkadan da belli oluyordur zaten yanakları açtığımız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar düğmemiz geçti. Bu şekilde arkalarından bu şekilde çıkıyor. Osmanlılarda biraz motifli, işlemeli, pirinç olduğu için. Bizimki de pirinç fakat bizde işleme yok. Biz kesim yaptık levhadan. Devam ediyoruz. Orta kısma geliyoruz. Bu sefer biraz uğraştırmasın diye şunu da deleceğim ben biraz. Çünkü ayarlayamıyorum bazen. Orta kısımdan deldik. Evet. Evet. Şu şekilde biraz yanlaştık. Dediğimiz gibi şeyden dolayı göbeğe takacağımız için göbeğin enli olduğu için bu şekilde açtık biraz. Evet arkadaşlar. Tirkeşimiz oldu. Şurası kemere sabitliyoruz arkadaşlar. Bu sağlak bir tirkeş. Şurası arkada açısını ayarlayacak. Yine burası da ön açısını ayarlayacak. Şuradaki kısımları bacağa bağlamada yapabilirsiniz atta kullanırken. Devam ediyoruz. Kemerini ayarlayalım. Kemerini yapmıştık arkadaşlar. Kemerdeki sistem şu. Ön tarafta şu kilit sistemi oluyor. Şimdi arka tarafta da bir toka oluyor ayar yapmamız için. Fakat onu şu an için yapma gereği duymuyorum. Neden duymuyorum? Önce bir basit olarak tirkeşimizi hazırlayacağız. Ben sadece şimdilik arka tarafı şu şekilde bağladım. Bura çünkü ayarlanabiliyor olacak. Evet. Bu arada pensemizi de bulduk. Şimdi arkadaşlar sağ olduğu için şu kısım şuradan bunların ince ayarı üzerimizde olacak. Ben şu an hani bitiş aşamasını gösteriyorum. Şuradan bir delik açacağız. Bunları neden uzun tuttuğumuzda zaten birazdan anlayacaksınız. Çünkü bunların ayar yapıldığı zaman iplerin uzayıp kısaması gerekiyor. Kısalması gerekiyor. Tirkeşimizin birinci bağlantı yeri şu şekilde.
Bitmiş halini paylaşacağız arkadaşlar. Ben size kabaca gösteriyorum. Bunu ayarlayacağız. Şimdi burayı sabitledik. Bakın hatta yavaş yavaş ortaya çıktı. İkinci açımız nasıl olmalı? Şuradan 2-3 tane ok alabilirsek. Oklarla gösteriyorum arkadaşlar. Daha iyi anlaşılsın diye. Şimdi bazı tirkeşlerde şuradaki aparat ne işe yarıyor? Askı ne işe yarıyor? Şu şekilde düşme kıvamına geliyor. Bunu atın üstünde kullandığımız zaman bunun düşmemesi zaten imkansız değil arkadaşlar. Gelelim şu kısma, şu kısmı arkada bir yere sabitliyoruz. Bunu nasıl ayarlayacaksınız arkadaşlar? Bunu nasıl söylüyorum? Bunu tamamen kendi atış ergonominize göre ayarlayacaksınız. Zaten memlük sistemde de bu var. Yani tirkeşler kesinlikle böyle torba formunda falan değil. Kişiye, atışına ve de stiline göre ayarlanabiliyor. Bu tirkeşlerin zaten özelliği bu şekilde, denge kayışlarının falan. Burayı da deldiğimi varsaydık. Bakın bu delmelerin bir ölçüsü yok arkadaşlar. Pozisyonun doğruyu gösteriyorum. Doğru pozisyonumuz şu. Geçirdim. Buldum. Zaten kendisi buldu bakın. Elim attığım zaman şu şekilde atın üstünde çektiğim zaman giriyor. Ve bu şekilde. Bakın sallandığı zaman da yani bu ileriye de gitmeyecek, geriye de gitmeyecek. Açımız bu arkadaşlar. Buradan bağladık. Buradaki deliklere şu delik sadece belimizle aynı hizada olacak. Diğer iki deliğimiz standartı yok arkadaşlar. Yani nasıl standartı yok? Kendi kullandığımız ergonomiye göre ayarlıyoruz. Boydur, göbektir, açıdır. Atın üstünde mi kullanıyoruz? Nasıl rahat ediyoruz? Ya da dizimize mi bağlayacağız? Kemerimizin açısı o şekilde. Şu an bitmiş hali bu arkadaşlar. Çıkarma işini nasıl yapıyoruz? Arkadan zaten bir toka kısmı var ama orayı kemeri ayarlarken kullanıyoruz. Çıkarma kısmı şu şekilde arkadaşlar. Orijinalini gösteriyorum. Tak çıkart şeklinde bu. Bir daha takıyorum. Bakın ne kadar kolay. Atlı okçulukta kullanılmasının sebeplerinden biri de bu diye düşünüyorum. Takıp çıkartıyoruz. Tirkeşimiz bitti arkadaşlar. Son şu bağladığım kısım bir kemer tokası uzatma kısaltma yapmak için buraya onu yapacağız. Şu kısmı dediğimiz gibi sabit kalıyor. Diğer iki kısmı atış pozisyonumuzu ergonomimize göre ayarlıyoruz. Buraları deliyoruz. Deldiğimiz zaman şu fazlalık olan kısımları içerisinden bağlama yöntemiyle yapıyoruz. En son bitmiş halde zaten resimde paylaşacağız ama bu bitmiş hali. Denge kayışlarında yine şu şekilde şuralarını sabitliyoruz. Yukarıdaki aparatımıza kayışımıza durumuna göre. Eğer ki bacağımıza bağlama gibi bir durum hissederseniz şuraları biraz daha uzun tutup bacağınıza da bağlayabilirsiniz. Bu şekilde at sürerken tirkeşiniz açılma yapmaz. Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar bizi izlediğiniz için. Umarım faydalı olur. Kendi tirkeşinizi yapmanızda ecdadın yaptığı gibi, orijinali gibi yapmanızda faydamız olduysa bize ne mutlu.
Videolarımızı beğenip abone olursanız arkadaşlar, destekleriniz sayesinde biz daha böyle bilgilendirme videoları çekmek bizi de motivasyon açısından şevk edecektir. Desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olup beğenmenizi istiyorum. Teşekkür ediyorum. Olumlu ya da olumsuz bir eleştiriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Sorulara da yazabilirsiniz. Merak ettiğiniz, hani anlamadığınız bir yer varsa sorabilirsiniz. Hani her türlü konuda, bilgi konusunda, paylaşım konusunda bir sıkıntımız yok. En son kapanışta şunu söylüyorum arkadaşlar. Hani bilginin zekatını vermek açısından Üstad Bruce Lee'nin sözünde paylaşıyoruz. Bir mum diğer mumu aydınlığıyla aydınlatmaktan bir şey kaybetmez. Hani bunu öğretmek bizi bir şey kaybettirmeyeceği için biz sizle de paylaşma gereği duyduk. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.